Merhabalar sevgili çocuklar, dersime hoş geldiniz. Bu dersimizde geçmiş yıllara ait örnek soruların çözümünü inceleyeceğiz. Ancak ben geçmiş yıllarda çıkmış örnek soruları konularına göre derledim ve ilk olarak çarpanlar ve katlarla ilgili geçmiş yıllarda çıkmış 10 tane sorunun çözümünü hazırladım. Bu dersimizde bu 10 sorunun çözümünü birlikte inceleyeceğiz. İlk sorunun çözümüyle hemen başlayabiliriz. Ahmet ile Deniz aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kadar puan rakibine yazılıyormuş. Örnek olarak da burada Ahmet'in 10, Deniz'in 12 olarak söylediği tabloyu göstermişler. Ahmet 10 söylemiş, 10 puanı kendisine yazılmış. Onun dışındaki diğer pozitif tam sayı bölenlerinin toplamının yani 8'i de Deniz'in puan hanesine yazılmış. Deniz sıra Deniz'e geçmiş. Deniz 12 söylemiş. Deniz'e 12 puan yazmışız. 12'nin dışında kalan pozitif tam sayı bölenlerini de Ahmet'e yazmışız. Böylece Ahmet'in 26 puanı, Deniz'in de 20 puanı olmuş. Şimdi gelelim asıl soruya. Ahmet 14 söylemiş. Buna göre sıra Deniz'e geçtiği zaman Deniz aşağıdakilerden hangisini söylerse oyunu kazanır diye soruyor bize. Hemen Ahmet'in 14 söylediğinde durum ne oluyor bakalım. Ahmet 14 söylediyse Ahmet'in 14 puanı vardır. Deniz'in ise 14 dışında kalan pozitif tam sayı bölenleri, 14'ün bölenleri 1, 2 ve 7'dir. Bunların toplamı yani 10 puan Deniz'in. Şu anda 10 puan Deniz'in var, 14 puan Ahmet'in var. Sıra Deniz'e geçti. Deniz A şıkkına bakalım. 18 söylerse o zaman 18 puan Deniz'e yazacağız. Ahmet'e ise 18'in dışındaki pozitif tam sayı bölenlerini yazıyoruz. 18'in pozitif tam sayı bölenleri 1, 2, 3'e bölünür, 6'ya bölünür, 9'a bölünür. Bunların toplamı 15, 20, 21 yapıyor. Zaten Ahmet'in Deniz'den fazla puanı vardı. Ahmet'in 14 puanı vardı. Deniz'in 10 puanı vardı. Burada Ahmet Deniz'den daha fazla puan aldı. Deniz'in kazanma ihtimali yok burada. B şıkkına bakalım. Deniz'e 20 puan yazarsak Ahmet'e de 1, 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 5'e bölünür, 10'a bölünür. Topladığımızda 19, 20, 22 puan yapıyor. Yine Ahmet Deniz'den fazla aldı. Deniz kazanamaz. 25, Deniz 25 demiş olsa Deniz'e 25 puan yazacağız. Ahmet'e kaç puan yazacağız? 1, 5, başka da 25'in 20 kendisinden başka Pozitif böleni kalmadı. 1 ile 5 var. Bunların toplamı da 6. Ahmet'e 6 puan yazacağız. Ahmet'e 6 puan. Deniz'e de 25 puan. Önceki puanlarla toplarsak Ahmet'in 20 puanı yaptı. Deniz'in 35 puanı yaptı. C şıkkında demek ki Deniz 25 söyleyince oyunu kazanıyormuş. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları 30 cm ile 40 cm olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Yani büyük bisikletin tekerleğinin yarıçapı 40 santimetreymiş. Buna R1 diyelim. Küçük bisikletin tekerleğinin yarıçapı da 30 santimetreymiş. Buna da R2 diyelim. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek denemiş. Ve her iki bisikletin de tekerlerinin tam tur olarak mesafeyi tamamladığını gözlemlemiş. Buna göre Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir? Çocuklar, bisikletin tekeri bir tur döndüğü zaman o tekerleğin çevresi ne kadarsa bisiklet o kadar ilerler. Ve çemberin çevresini 2 pi r ile bulacağımızı da burada açıklamış zaten. O zaman büyük tekerleğin bir turu kaç santimetredir hesaplayalım. 2 pi yerine 3 yazıyoruz. Yarıçapı 40 olduğuna göre bir tur 240 santimetredir. Küçük bisiklette bir tur 2 pi r yerine 30 yazdık. 180 santimetredir. Ve aynı mesafeyi tam tur atarak tamamlamış iki bisiklette. Demek ki sürüş yapılan mesafe hem 240'ın katı olması lazım hem 180'in katı olması lazım. O zaman bizim 240 ile 180'in ekokunu bulmamız gerekiyor. Büyük sayıların EBOB ve ekokunu bulurken çocuklar 2'den başlayarak asal sayılara bölmemize gerek yok. Aklımıza gelecek ilk ortak bölene bölüp işimizi kolaylaştırabiliriz. Mesela benim aklıma 10 geldi. 240 ile 180'in ortak böleni olarak 10 geldi. Bölersek 24, 18. 24 ile 18 2'ye bölebiliriz ama 6'ya da bölebiliriz. 6'ya bölmemizin hiçbir sakıncası yok. 24'ü 6'ya böldük 4. 18'i 6'ya böldük 3. 3 ile 4'ün zaten ortak böleni kalmadı. 3'ü 3'e bölersek 1 olur. 4'ü de 4'e bölersek 1 olur. Bunları çarparsak 4 kere 3 12. 12 ile 6 çarptık 72. 720. Demek ki sürüş yapılan mesafe en az 720 santimetre olması gerekiyormuş. Bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecek. Sorunun devamını okumadan önce şu iki çuval gübreyi bir inceleyelim. A gübresini ben bir çuval olarak tarlama dökersem tarlama ne kadar azot girer onu bir hesaplayayım. A çuvalının %20'si azotmuş. O zaman 50'nin %20'sini bulmam lazım. 50'nin %20'si 10 kilogram. Bir çuval A gübresini tarlaya götürürsem 10 kilogram azot ihtiyacını karşılamış oluyorum. B gübresinin de %44'ü azotmuş. 50 kilogram yine bunun çuvalı. 50'nin %44'ünü bulursak %50 sadeleşse 2, 22 kilogram. Bunun bir çuvalını tarlaya götürdüğüm zaman tarlaya 22 kilogram azot taşımış oluyorum. Şimdi devamını okuyalım. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin, aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. İşte bu cümle bize neyi gösteriyor çocuklar? Tarlanın azot ihtiyacı 10'un katı olması ve aynı zamanda 22'nin katı olması gerekiyor. Tarlanın ihtiyacı olan azot miktarı 10 ve 22'nin ortak bir katı. Hemen 10 ile 22'nin ekokunu bulalım. 10 ile 22'nin ekoku 2'ye böldük 11, 5. 5 ile 11'in başka da ortak böleni yoktur. Bu 1, bu da 11 çarparsak 110 yapıyor. 110 kilogram veya 110'un katları olması lazım tarlanın azot ihtiyacı. Bunu da bir kenara yazdık. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için 1000 liradan az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç TL daha fazla ödeme yapardı diye soruyor. 1000 liradan az ödediğine göre demek ki azot ihtiyacı 110 kilogramla sınırlı olması lazım. Çünkü 110'un dışına çıkarsak 1000 lirayı da geçer herhalde. Diyelim ki 110 kilogram. 110 kilogram azot ihtiyacını karşılayabilmek için A gübresinden kaç çuval almam lazım? Bu çuvalın A gübresinin bir çuvalında 10 kilogram azot var. 10'a bölersem 11 çuval almam lazım. A gübresinden 11 çuval almam lazım. Kaç para yapar 11 çuval? 70 ile çarparsam 770 lira yapar. Eğer 110 kilo değil de 110'un diğer katını alsaydım zaten 1000 lirayı da geçer. Demek ki 110 kilogramı geçmememiz lazım. B çuvalından alsaydım 110 kilogramlık azot ihtiyacımı karşılamam için B gübresinin bir çuvalında 22 kilo azot var. 110'u 22'ye bölersem bundan kaç çuval almam lazım? 5 çuval almam lazım. Bunun tanesi de çuvalı 160 liraymış. 160 ile çarparsak o da 800 lira yapar. Çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç TL daha az ödeme yapardı? Demek ki ucuzu 770'e almış. 800'ü tercih etseydi 30 TL fazla ödeme yapmış olurdu.
Aşağıda uzunluğu 360 cm ile 400 cm arasında olan AB doğru parçası verilmiştir. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları 5 cm ve 7 santimetrelik kareler birer kenarları ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve doğru parçasından taşmadan yerleştirilebiliyor. Evet, bu cümle bize neyi anlatıyor çocuklar? Bu doğru parçasının uzunluğu 5'in katı olması gerekiyor ve aynı zamanda 7'nin de katı olması lazım. Demek ki AB doğru parçasının uzunluğu hem 5'in hem 7'nin ortak bir katı olması gerekiyor. 5 ile 7'nin en küçük ortak katı nedir? 5 ile 7 zaten aralarında asal sayılardır. En küçük ortak katı 35'tir. Ancak doğru parçasının uzunluğu 360 cm ile 400 cm arasındaymış. O zaman biz 35'in 360 ile 400 arasında olan bir ortak katını bulmamız lazım. 35'in 10 katı 350 olur. Olmaz. 11 katını alırsak 35 ile 11'i çarparsak 385 santimetre olması gerekiyor. Bu doğru parçasının uzunluğu 385 santimetredir. Bunu bulduk. Şimdi ne istiyor bizden? Buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk ve taşma olmaz? Yani 385 santimetrelik uzunluğa 25 santimetrelik kareleri yan yana koyduğumuzda tam denk gelir mi? Yani 385 25'e tam bölünür mü? Bölünmez. 25 olmaz. 385 55'e tam bölünür mü? 385 55'e tam bölünür çocuklar. Kaç kez vardır? 7 kez olsa 7 kere 5 35, elde var 3. 5 kere 7 35, 385. Demek ki şunu 385 santimetre uzunluğundaki doğru parçasına yerleştirebiliyoruz. 385 70'e de tam bölünemez. 105'e de tam bölünemez. Taban ayrıtı 30 cm, yüksekliği de 80 cm olan kare dik prizma şeklindeki koliler varmış. Bu koliler herhangi bir yüzeyi üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği 3 metreden az olan bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirebilmektedir. Şimdi kolileri yükseklikleri boyunca 80 santim, 80 santim, 80 santim üst üste koyduğumuzda tam denk geldiğine göre demek ki zeminle tavan arasındaki mesafe 80'in katı olması gerekiyor.
Aynı şekilde taban ayrıtı 30 santimetreydi. Bu şekilde 30'ar 30'ar üst üste koyduğumuzda da zeminle tavana tam denk geliyorsa bu yükseklik 30'un da katı olması lazım. Yani bu deponun yüksekliği 30 ile 80'in ortak bir katı. 30 ile 80'in ekokunu bulmam lazım. 10'a bölersem 3, 8, 3'e bölersem 1, 8, 8'e bölersem 1. Bunları çarparsak 3 kere 8 24, 24 ile de 10'u çarparsak 240 santimetre olur. Bu deponun yüksekliği 240 veya 240'ın katları olması lazım. Ancak 3 metreden az olduğuna göre yükseklik 3 metrede 300 santimetredir. Demek ki bu yükseklik 240'tan daha büyük olamaz. 240'ın diğer katı 480, 300 santimetreye geçiyor. Biz yüksekliği 240 santimetre alacağız. Şimdi bu işlem için aşağıdaki kare dik prizma şeklindeki kolilerden hangisini aynı şekilde tam denk gelecek şekilde yapabiliriz diye soruyor. Şıklardaki kare dik prizmaların ayrıtları 240'ı bölen sayılar olması lazım. 240 90'a tam bölünür mü? Bölünmez. O zaman A şıkkı olamaz. 240 120'ye bölünür mü? Tam bölünür. 60'a tam bölünür mü? 60'a da tam bölünür. Demek ki B şıkkı. Bir toplantı salonuna genişliği 60 cm olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında 25 cm bulunacak şekilde yerleştirilmiş. Aralarında 25 cm varmış. İlk koltuk ile duvar arasında boşluk yok. Ancak son koltuk ile duvar arasında 25 cm boşluk varmış. Duvarın hemen dibine koltuğu koyduk. 60 cm genişliğinde koltuk. Araya 25 cm boşluk bıraktık. İkinci koltuğu koyduk. 60 cm koltuk, 25 cm boşluk. Bu şekilde en son koltukla da duvar arasında yine 25 cm boşluk varmış. Yani aslında bizim bir koltuğu koyabilmek için 85 santimetrelik mesafeye ihtiyacımız var. 60 ile 25'i toplarsak 85. Her 85 santimetreye bir koltuk koyuyoruz. O zaman bu iki duvar arası, yani salonun genişliği 85'in bir katı olması gerekir. Devamına bakalım. Bu salona daha fazla koltuk yerleştirmek için bir doğru boyunca bu sefer aradaki boşlukları 15 santimetreye düşürmüşüz. Yine bu düzenlemede ilk koltuk ile duvar arasında boşluk yok. Son koltuk ile duvar arasında 15 santimetrelik boşluk varmış. Bu durumda salondaki bir sıraya aynı koltuklardan en az kaç tane daha yerleşmiştir?
Aradaki boşlukları 15 santimetreye düşürürsek 60 ile 15'in toplamı, demek ki her 75 santimetreye bir koltuk koyacağız. Yine son koltuk ile duvar arasında da 15 santimetre kaldığına göre bu iki duvar arası salonun genişliği 75'in katı olması lazım. Hem 85'in hem 75'in bir katı olması lazım. O zaman 85 ile 75'in ekokunu hesaplayalım. 5'e bölersem, 85'i 5'e bölersem 17, 75'i 5'e bölersem 15, 17 ile 15'in başka da ortak böleni yok. 15'i 15'e bölersem 1, 17'yi de 17'ye bölersem o da 1 olur. Bunları çarparsak 17 ile 5'i çarparsam 85, 85 ile de 15'i çarparsak 5 kere 5 25 elde var 2, 5 kere 8 40, 42, 1 kere 5, 1 kere 8, 5, 7, 1275 santimetre bulduk. İki duvar arasındaki mesafe 1275 santimetredir. Peki ilk durumda her 85 santimetreye koltuk koymuştuk. Acaba kaç tane koltuk sığar buraya? 1275'i 85'e bölersek, biraz önce 85 ile 15'i çarpmıştık. Demek ki 15 çıkacak. İlk durumda 15 koltuk koyuyormuşuz. 1275'i 75'e bölersek son durum için bu sefer de 15, 17 ve 5'in çarpımıydı. Bu da 17 çıkacak. 17 koltuk. Son durumda 17 koltuk koymuşuz. İlk duruma göre kaç fazla koltuk? 2 fazla koltuk sığdırmışız. Cevap B şıkkı 2. Belediye görevlileri kaldırımlardaki dikdörtgenler prizması şeklindeki taşların arasına görme engellilere yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşlar yerleştiriyorlarmış. Uzunluğu 30 metreden az olan, 30 metreden az olan düz bir kaldırıma bu taşlar görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir. Bu kaldırıma yerleştirilen üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşların sayısı en çok kaçtır? Kaldırıma yerleştirilen kaldırım taşları çocuklar 70 cm genişliğindeki kaldırım taşları bölünmeden, parçalanmadan yerleştirildiğine göre bu kaldırımın uzunluğu 70'in bir katı olması lazım. 70'in katı olması lazım. Aynı mesafeye sarı renkli taşlar, 40 cm genişliğindeki sarı renkli taşlar da yerleştiriliyor. O zaman bu mesafe aynı zamanda 40'ın da katı olması lazım.
40 ile 70'in ortak bir katına ihtiyacımız var. 40 ile 70'in ekoku 10'a bölersem 4, 7, 4'e bölersem 1, 7, 7'ye bölersem 1. Bunları da çarparsam 280 santimetre çıkıyor. Demek ki bu kaldırımın uzunluğu 280 veya 280'in katı olması gerekiyor santimetre cinsinden. Ancak bu uzunluk 30 metreden azmış. 30 metreden azmış. 30 metreyi santimetreye çevirirsek yüzle çarpacağız. 3000 santimetre. Ben buraya çok sayıda, mümkün olduğu kadar çok sayıda sarı renkli taş yerleştirmek istiyorum. Bu mesafeyi ne kadar uzatırsam o kadar iyi olur. 280'in 3000'i geçmeyen katını hesaplamam lazım. 10 ile çarparsam 2800, 11 ile çarparsam 3000'i geçer. O zaman 280'in 10 katını yani 2800 santimetre olarak almam lazım. Bu kaldırımın boyu 2800 santimetre olması lazım. 2800 santimetrelik yere 40 santimetre genişliğindeki kaldırım taşlarından, o sarı renkli kabartmalı kaldırım taşlarından kaç tane olur? Bölersek 70 adet kabartmalı sarı renkli taş kullanacakmışız. Cevap C şıkkı. Merdivenlerin basamaklarının yüksekliği belli standartlara göre yapılmaktadır. Bu standartlara göre basamak yüksekliği 18 santimetreden fazla olmamalıdır. 18 santimetreden fazla olmayacakmış basamak yükseklikleri. Aşağıda bu standartlara göre zeminden birinci duvarın üstüne, birinci duvardan ikinci duvarın üstüne doğru yapılacak eş basamaklardan oluşan merdiven modellenmiştir. Modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaktan oluşmuştur? Basamak yüksekliği 18 santimetreden fazla olmayacak ve hepsi birbirine eşit olacak. Birinci duvarın üstüne kadar basamakları yerleştirdiğimde tam denk gelebilmesi için bu basamak yüksekliği 210'u bölen bir sayı olması lazım. Aynı zamanda birinci duvarla ikinci duvarın üstüne kadar yapacağım kısımda da iki duvar arasındaki farka bakacak olursak 300'den 210'u çıkartırsak bu fark 90 santimetre. Yani basamak yüksekliği 90'ı da bölen bir sayı olması lazım. 90'ı ve 210'u bölen ancak 18 santimetreden fazla olmayan ortak bir sayıya ihtiyacımız var. 90 18'e bölünür ama 210 18'e bölünmez. 18'i alamıyoruz. 18'den daha küçük bir sayı almam lazım. 90'ın bölenlerini bir inceleyelim. 1 çarpı 90, 2 çarpı 45, 3 çarpı 30, 5 çarpı 18, 6 çarpı 15. 18'den küçük bir bölen, ilk bölen 18'den küçük ilk bölen 15 diye buldum. 210 15'e bölünür mü? 210 da 15'e bölünür.
6, 0 aşağı indirdik. 60'ın içinde 4, 4 kere 15, 60. 210 da 15'e bölünüyor. 90 da 15'e bölünüyor. O zaman basamak yüksekliğini en fazla 15 santim yapabilirim. 15 santim yaparsam 210'u 15'e böldüğümde buraya 14 basamak sığıyor. 90'ı 15'e böldüğümde buraya da 6 basamak sığıyor. Toplamda bu iş için 20 tane basamak oluşuyor. Cevap C şıkkı. Ahmet ve Beyza'nın bir teknoloji mağazasından aldıkları bilgisayarlar için yaptıkları ödemeler aşağıda verilmiştir. Önce şu tabloyu incelemek istiyorum. Ahmet bilgisayar ödeyeceği paranın %20'sini peşin ödemiş, kalanını da 400-400 şeklinde aylık taksitlerle ödeyecekmiş. Beyza ise %10'unu peşin ödemiş, kalanını da 900 şeklinde taksitlerle ödeyecekmiş. Her ikisinin de yaptıkları peşin ödemelerden sonra taksitle ödeyeceği toplam tutar eşittir. Her bir bilgisayarın fiyatı 5000 liradan az olduğuna göre Ahmet ile Beyza aldıkları bilgisayarlar için toplam kaç TL ödeme yapacaklardır? Bu sorunun püf noktası şurası çocuklar. Taksitle ödeyecekleri toplam tutar birbirine eşitmiş. Ahmet'in taksitle ödeyeceği toplam tutar 400'ün katı olması lazım. Bir taksit öderse 400 lira, 2 taksit öderse 800 lira, 3 taksit öderse 1200 lira. Taksitli kısım 400'ün katı. Beyza'nın ödeyeceği taksitli kısımda 900'ün katı olması lazım. 900'ün katı olması lazım. İkisinin de taksitle ödeyeceği toplam tutarlar eşit olduğuna göre 400 ile 900'ün ortak bir katına ihtiyacım var. 400 ile 900'ün ekoku kaçtır? 900'ün katlarından gidersek 400'ün 900 diye bir katı yok, 1800 diye bir katı yok, 2700 diye bir katı yok. En küçük ortak kat 3600 TL'dir. Taksitli kısım 3600 ya da 3600'ün katları olabilir. Ancak bilgisayar fiyatı her birinin alacağı bilgisayarın fiyatı 5000 liradan az olduğuna göre 3600'ü de geçemeyiz. Taksitli kısım kesinlikle 3600 TL'dir. Şimdi peşinat %20 vermiş Ahmet. O zaman Ahmet taksitli kısma %80, yani 3600 Ahmet'in bilgisayarının %80'ine eşit. %80'i 3600 ise %100'ü kaçtır? Bilgisayarın tamamı kaçtır? 3600'ü 80'e bölüp 100 ile çarpacağız. Sadeleştirirsek 3600'ü 8'e bölersek Şurada bölelim. 3600'ü 8'e bölelim. 36'nın içerisinde 4 kere 4 kere 8 32 çıkardık. 4 40'ın içerisinde 450 buluyoruz. 450'de 10'u çarparsak Ahmet'in bilgisayarı 4500 TL'dir. Beyza'nın bilgisayarı da taksitli kısım %90'a denk geliyor. Taksitli kısım %90'a denk geliyor. %90'ı 3600 ise %100'ü kaçtır dersek bu orantıdan da 4 kat ilişkisini görebiliyoruz. Şurası 4 kat. Demek ki bunu da 4 ile çarparsam, pardon 40 kat, 40 ile çarparsak 4000 lira. Beyza'nın bilgisayarı da 4000 liraymış. İkisi Ahmet ile Beyza'nın aldıkları bilgisayarlar için toplam kaç lira ödemiştir? 4500 ile 4000'i toplarsak cevabımız 8500 TL. Cevap B şıkkı. Maraton 42.195 metrelik bir koşu yarışıdır. Bir maraton koşusunda yarışmacıların su ve gıda ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yolun sol tarafına eşit aralıklarla su istasyonları, sağ tarafına ise eşit aralıklarla gıda istasyonları kurulacaktır. Yarışın bittiği noktada her iki istasyonun da karşılıklı birer tane olması istenmektedir. Bu istasyonların aralarındaki mesafeler aşağıdaki seçeneklerin hangisindeki gibi olursa karşılıklı istasyon sayısı en az olur. Şimdi şu maraton güzergahımız olsun. Burası da bitiş noktası olsun. Bitiş noktasında, şurası bitiş noktasıymış. Maratonumuzun bitiş noktası. Bitiş noktasında her iki tarafta da su ve gıda istasyonları karşılıklı olmasını istiyoruz. Bundan önce de sol tarafa eşit aralıklarla su istasyonları yerleştirildi. Sol tarafa eşit aralıklarla su istasyonları, sağ tarafa da gıda istasyonları eşit aralıklarla yerleştirdi. Bu istasyonların karşılıklı geldiği noktalar aralıkların ortak katı kadardır. Ortak katları, bu aralıkların ortak katı neresi ise orada karşılıklı olarak denk gelirler su ve gıda istasyonları. Biz karşılıklı istasyon sayısının en az olmasını istiyorsak o zaman onların ortak katının da mümkün olduğu kadar büyük olmasını istiyoruz. O zaman şıkları tek tek inceleyeceğiz. Hangisinde ekok daha büyükse karşılıklı istasyon sayısı o kadar az olur diyeceğiz. 2,5 ile 3,5'un ortak katını hesaplayacağız. Bunları virgülden kurtarıp 25 ile 35'in ekokunu incelersem 5'e böldüm 5, 35'i 5'e bölersem 7, 5'i 5'e bölersem 1, 7'yi de 7'ye bölersem 1. Bunların çarpımı 7 kere 5 35, 35 ile de 5'i çarparsam 175. Ancak ben virgülden kurtarmıştım, onunla çarpmıştım. Demek ki bu 17,5 olacak. 17,5 kilometrede bir karşılıklı denk gelecek. Demek ki A şıkkı 17,5. B şıkkına bakalım. 2,5 ile 4,5'un ortak bir katını hesaplayacağım. Yine virgülden kurtarıp 25 ile 45'in ekokunu hesaplayalım. 5'e bölersem 5, 45'i 5'e bölersem 9. Ortak bölen başka yok. 5'i 5'e bölersem 1, 9'u da 9'a bölersem 1. Bunların çarpımı da 9 kere 5 45, 45'in 5 katı 225. Bir basamak virgülle ayırırsam bu 22,5, her 22,5 kilometrede bir karşılıklı olacakmış. Demek ki A şıkkını eledik. Bu daha büyük çıktı. C şıkkına bakalım. 3 ile 4'ün en küçük ortak katı 12'dir. Bu az. Bunu eledik. 3 ile 4,5'un en küçük ortak katı 4,5, 3'ün 4,5 diye bir katı yok ama 4,5'un iki katını düşünsek 9. 3'ün de 9 diye bir katı var. Bunun da en küçük ortak katı 9'dur diyebiliriz. Bu da küçük çıktı. Bunu eledik. Demek ki istasyon sayısının karşılıklı denk gelen istasyon sayısının en az olduğu seçenek B seçeneğiymiş. Cevabımız B. Evet çocuklar, dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde üslü ifadelerle ilgili örnek soru çözümüne devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.